Arkadaşlar merhaba. Bugün RİZESPOR Galatasaray maçının tepkisiyle karşınızdayız. Maç hakkında çok bir yorumum yok bu arada. Bu arada ses biraz boğazlar hasta olduğu için şey değişik geliyor olabilir. Maç hakkında inşallah yeneriz diyorum. Takım şu an gayet iyi durumda. Sadece transfer dönemi biraz, zaten bir önceki videomuzda bahsetmiştik. Şuraya üstte kartlarda koyarım, siz de ulaşabilirsiniz. Transfer dönemi yani çok kötü diyemem ama 4-5 seviyesindeydi. Eksik olan 3 bölgemizde tamamlamadık. Sadece Rize maçında sevmediğim tek şey bu sahada maç izlemeyi sevmiyorum. Kamera açısı genelde çok kötü oluyor. İnşallah sonucu güzel olur. Kazanarak devam ederiz. Yeni gelen transferlerin de iyi performans gösterip takıma katkı sağlamasını istiyorum. Şimdi uzatmadan maça geçelim.
Barış Alper şut pozisyonu arıyor. Barış vurdu. Elinden duvar ördü orada.
Uzadı Barış.
Çaykur Rizespor savunması şimdi Sara.
Aha!
Gol Sara.
Ay!
Hadi be.
Üst direkten dışarı gitti top.
Ananı avradını be!
Müthiş bir şut. Sara.
Korner.
Üst direkte patladı top.
Kaleci değmedi mi sanki?
İşte gelişine kontrol. Top havadayken böyle vuruyor.
Uf. Çok iyi lan.
Fofana'yı geçen top. Üst direğe gidiyor.
Atsana bunu bana ya. Bunu bana atsana ya. İnanılmaz vurdu ya.
Öne geçmeye yaklaştı Galatasaray. Sara uzaktan böyle yokladı Çaykur Rizespor kalesini.
Kaleci dokundu sandım biliyor musun? Neydi bu? Faul müydü? <clears throat>
Yok, diğer kullandı.
Çok iyiydi bu arada.
Son 3 lig maçında 4.
İnanılmaz iyi şut.
Noah çok şık bir pas verdi Jakobs'a.
Ben Noah Lang'ı o yüzden aldım.
Noah Lang tekrar. Onun ortası ceza sahası. Kafa top ağlarda.
Koydu be!
Kim attı lan?
Barış Alper Yılmaz.
Bence Noah Lang soktu gibi geldi bana, biliyor musun?
Aynen öyle.
Memleketinde atıyor golü Barış Alper.
Dokunmadıysa Noah Lang direkt girmiş olsa ya.
1-0 önde Galatasaray Çaykur Rizespor karşısında.
Bakalım. Ana!
Aa bu kim?
Noah Lang'dan
Adını bir kere duymadım lan, Taylan oynuyor. Bir kere duymadım adını ha.
İlk gol katkısını verdi ve Galatasaray'da Noah Lang,
Offside offside yok değil mi?
Ne iyi orta lan o.
Barış Alper Yılmaz RİZE'de Galatasaray'ı 1-0 öne geçirdi.
Noah Lang'ımdır o benim ya. Formanı nasıl alırız?
Offside yok evet. Kim vuruyor?
Böyle kesti
Barış.
Barış. Çok iyi.
içeriye. Çok şık dokundu. Akıllıca dokundu Barış Alper.
Noah Lang'ımdır o benim ya. 28 milyon euroyu ödedim hemen.
Galatasaray'ı üstünlüğe taşıdı Çaykur Rizespor deplasmanında.
Kasaya parayı geç.
Barış'tan Barış'a asistim abi ince espri.
Bu sezonki 6.
Ay, dokunmasa da gol gibi geldi biliyor musun?
golü Barış Alper'in. Böyle
Değil.
Bakayım.
yükseldi. Sıyırttı kafayı. Topu ağlara böyle bıraktı.
Oğlum kaleci ne yapıyor ki mesela? Niye eğildi kaleci? Dokunmasa da gol bence.
Dokunacak sandım ben.
Çok iyi.
Çaykur Rizespor 0, Galatasaray 1.
Devam.
Aldı. Taha'nın ortası sekti. Davinson'dan döndü top.
1-0 öne geçtik.
Tekrar Taha.
Devam ediyoruz. Şimdi bakalım devamında neler olacak.
Düzeltti. Bir orta daha. Taha Şahin. Ali Sowe kafayı vurdu.
Derken
Üstten dışarı gitti top.
çok net bir pozisyon, az daha gol yiyorduk.
Ali Sow'la beraberliğe yaklaştı Çaykur Rizespor.
Çok net daha bu arada bakayım.
Taha'nın ortası. Ali Sow'un kafasına. Ali Sowe Çevirdi kaleye doğru.
Harbi bu arada var ya. Davinson nasıl kaçırdı onu lan?
Üstten dışarı attı topu.
Çok iyi vurmuş.
Az farkla dışarı gitti.
Kafaya biraz daha otursa bu arada Alisov çok iyi yere vuruyor topu.
Alisov'la Galatasaray'a yanıt vermeye yaklaştı şimdi Alisov. Top kaybı Alisov, Uğurcan. Üst üste pozisyonlar Çaykur
Uğurcan ne yapıyor?
Neydi bu?
Rizespor'da. Alisov, Uğurcan kalesinde devleşti.
Uğurcan sıçtı.
Uğurcan'ın çok hatalı bir pas yaptı.
Kapadı işte ama yine onun hatası. Burada top kaybı Uğurcan.
Muslera yapardı bunu. Ama sonra en azından kurtardı yine.
Kendi hatasını böyle kapadı değerli izleyiciler.
Bu işleri en son 2018-2019'da bıraktığımızı düşünüyordum ya.
Alisov iyi sıyrıldı Davinson'dan. Sonrasında vuruşu Uğurcan kapadı Alisov'u.
Berkan'a, Taylan'a atıyorduk. Bu topları full kaybedip gol yiyorduk ya. Taylan var karşıda diye artık dejavu mu yaşatıyor bize Uğurcan?
Üst üste pozisyonlar Galatasaray kalesinde Alisov'la peş peşe gole yaklaştığı anlar Çaykur Rizespor'un.
Ne yapıyor anlamadım. Hatanın sonrası iyi gelmedi. Hemen şurayı uzaklaştır. Şu an baskı sıkıntıdayız. Uzaklaştır topu.
Laç'la mücadelesi. Höyer çevirdi ortaya. Torreira karşıladı. Laçi vuruyor. Sekti top. Olawoyin top dışarıda. İtirazlar var. Çaykur Rizesporlu oyunculardan elle oynama itirazı Rizespor cephesinden.
Öyle el mi olur ya? Bu neye itiraz ediyorsun anasını satayım ya?
Laçi'nin şutu. Torreira'dan dönen top.
Penaltı.
Nereye sokacak elini?
Penaltı bekliyor Çaykur Rizesporlu
Nereye sokacak elini?
He?
oyuncular bu pozisyonun ardından.
Nereye sokacak elini?
Eline değmiyor ki oğlum.
Bana nasıl eline vuruyor lan. Bak, bak hop gördün mü?
Hayır. Aa.
Tamam da eli böyle duruyor. Ne yapacak adam elini?
Bağla bak koyacak eline. Eline vurursa penaltı. Tunan dediği gibi.
Pozisyon değişik açılardan ekranlarınıza geliyor.
Eline vurdu penaltı. Topun yönünü çeviriyor. Ama penaltı verirse ne gülerim biliyor musun?
Evet, inceleme bitti. Oyun devam edecek değerli izleyiciler.
Helal.
Elle oynama yok kararı VAR incelemesinin ardından böyle gösterdi pozisyonu.
Yok tabii. Şu pozisyona penaltı vermek bir saçmalık diye. Bu kadar itiraz etmelerini de anlayamadım.
Ozan Ergün değerli izleyiciler.
Eline net falan çarpıyor zannettim ben.
Vuruşunu kullandı Galatasaray.
Öyle bir itiraz ettiler ki.
O niye etmeyecek lan?
Hayır öyle bir itiraz etti ki adam. Zannettim ki Torreira ne laks diye koyuyor.
Uğurcan yükseltmiş. Osimhen, Samet,
E görmüyor musun? Torreira şurasına vuruyor top.
Tam sonradan gördüm işte. İlk başta fark edemedim de.
Ha? Yani.
Alan Yunus. Top havadayken ilk yarıyı bitiren düdüğünü çaldı değerli izleyiciler.
Arkadaşlar ilk yarı bitti. 1-0 üstünlükle kapattık ilk yarıyı ama birkaç konu hakkında yorum yapacaksam değineceğim iki şey var. Birincisi Rize'nin penaltı beklediği pozisyon asla penaltı değildi. Torreira zaten kolu kapalı. Yani öyle bir itiraz edildi ki ben şey penaltı falan zannettim. Eline bayağı net vuruyor, pozisyonu yer değiştiriyor falan sandım. Sonra görünce anlayamadım yani. Ama işte oyuncular bekler, denemek ister. Onun dışında bir de Galatasaray'da değineceğim birkaç konu var. O da Yunus'tan Barış belki ama Szalai ve Yunus. İkisi de bu maç özelinde çok kötü. Yunus zaten 2-3 maçtır çok kötü. Son hatta 4-5 maç belki de. 10 numarada olmuyor yani. 10 numara almamamızın, yani onu da Aspri'yi aldık. O da orada olacak mı bilmiyoruz. Onu da işte rotasyon oyuncusu olarak değerlendiriyorlar. Yunus'tan 10 numara olmuyor. Yani hocanın bunu artık görmesi lazım. Oraya da transfer yapmadılar. Yani videonun başında bahsettiğim de buydu. Orta saha yani 6-8, 10 numara bir de stoper alması gereken 3 kişi alınmamıştı.
3 eksikten yine tekrar başladık. Oralar artık nasıl kapatılır bilmiyorum. Yunus'un çıkması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ayağında fazla topu çok tutuyor. Yani tercihleri de çok kötü. Üzerinde Yunus'tan Salah'ı çok kötü. Salah'ı çok kötü pozisyon alıyor bu arada defansif anlamda. Sürekli adamlar o kanattan oynadılar bize. Yani çok net atak olmasa bile bütün ataklarını Rize sağdan aldığı topu bile sola atıyor. Yani soldan geliyor. Bu sefer sağdan çıkarken bile Taha Şahin topu sola vuruyor. O taraf bomboş. Salah'ın defansif anlamda bu maç çok kötü olduğunu düşünüyorum. Yani normalde ben genel olarak Salah'ı zaten defansif anlamda da çok kötüydü. Yani insanlar sağ bek Salah'ı çok iyi diyorlardı. İyi olduğu maçlar var, evet. Biz ofansif anlamda iyi katıyordu. İç koridora kaçıyordu. Kanat dışarıda kalıyordu ya da kanat içe giriyordu. Salah dışa kaçıyordu. Ofansif anlamda iyi şeyler katıyordu ama defansif anlamda zaten çok iyi olmadığı belliydi ama oyuncuya da kızamam. Çünkü kendisi bir sol bek değil. Pardon, sağ bek değil. Sağ kanat oyuncusu. Elinden gelenin en iyisini yaptığını düşünüyorum ama bu maç üzerinde yani eğer Boey şu an oynayabilecek durumdaysa ikinci yarıya Boey ve şeyle başlamasını isterim. İlkay'la beraber. İkisini beraber ya da atabilir mi bilmiyorum. Atarsa da Asprilla'yı 10 numara Yunus'un yerine atmasını beklerim. Yani ikisini çıkıp ikinci yarı başlarken değişmesi gerektiğini düşünüyorum ama Okan Buruk bunu yapar mı şu an? Net değilim, inşallah görmüştür diyelim. İkinci yarı görüşmek üzere.
Osimhen'e doğru uzun bir top yolladı. Osimhen göğsüyle indirdi. Verdi pasını Yunus'a. Yunus şimdi döndü sol tarafta Noah Lang aldı topu.
Lan yap oğlum.
Noah Lang sağına çekti. Noah Lang direkten döndü.
Ay!
Osimhen hata devam ediyor Galatasaray'ın. Osimhen yerden çıkardı. Ön direkte bir müdahale ve Fofana topa sahip oldu.
Ya. Lan şunu yapacaksın bana ya. Çok iyi vurdu ya.
Galatasaray yeni transferi Noah Lang'la farkı ikiye çıkarmaya yaklaştı Rize'de. İkinci kez bir topu direkten döndü Galatasaray'ın.
Harbi çok iyi vurdu. İnanılmaz iyi vurdu arkadaşlar.
Şimdi 3. bölgeye çabuk geldi Rizespor. Olawoyin.
Yine bir atak sonrası bir atak yemeyelim ya.
Jakobs karşısında destek geldi Taha'dan. Olawoyin. Tek pas Mihaila'dan Abdülkerim karşıladı.
Lang'ın şunu tekrar göremiyor muyum ya?
Barış Alper şimdi. Barış Alper yerde kaldı, devam ediyor oyun.
Barış. Barış.
Dengesini kaybetti Barış. Topu da öyle. Mithat, Mihaila duvar pası başarılı değil.
Tamam. Şu şutu bir daha göster bana ya.
Şalay. Barış. Barış gitmeye çalışıyor. Mihaila faulü yaptı. Serbest vuruş kullanacak Galatasaray. İkinci yarının başında Noah Lang'la ikinci gole çok yaklaştı Galatasaray.
Sarı kart bu şimdi mesela.
Noah Lang sağına çekti.
Şu pozisyon sarı kart.
Ayak içiyle uzak köşeye böyle yolladı topu.
Evet. Çok iyi. Çok iyi vurdu ya.
Direkten döndü. Ve şimdi yuvarlak işte pozisyon. Noah Lang asistinin yanına bir de gol eklemek üzereydi Galatasaray'da.
<clears throat> Çok iyi şut. Barış'ın pozisyonunda bu arada sarı kart arkadaşlar. Adam çekti indirdi. Bu hakemin verdiği faul skalasını anlayamadım.
Son golünü Napoli formasıyla 22 Kasım'da attı Atalanta'ya Serie A'da değerli izleyiciler.
Bazen çok saçma, bazen çok şey veriyor.
Noah Lang.
Barış Osimhen'e yapılan şeyleri az önce Rize oyuncuya yapsa koşarak sarı kart verdi mesela anlamsız bir şekilde.
Davinson Sanchez.
Çözemiyorum yani bu işleri.
Taha, Jakobs mücadelesi, Taha, gol pozisyonu Alisson ve gol!
Yapma Davinson, yapma Davinson. Offside, offside.
Top havada ama bayrak havada. Alisson seviniyor. Yardımcı hakemin bayrağı havada Değerli izleyiciler, offside kararı var. Ali Sov'un offside'de olduğu görüşünde yardımcı hakem. Pozisyon ekranlarınızda. Ali Sov için
Offside olmayabilir.
Olmayabilir bu arada, biliyor musun?
bayrağı kaldırdı yardımcı hakem bu pozisyonun ardından, topun ağlara gitmesinin ardından.
Çok milim var, milim farkı var.
Yani anlayamam ki yani. Olmayabilir. Abdülkerim'in ayağında.
VAR incelemesini bekleyeceğiz şimdi Rize'de. Evet, inceleme bitti. Ağlara giden top gol geçerliliği kazanmadı değerli izleyiciler.
Offside.
Çok az vardı bence, ben sana söyleyeyim.
Ali Sowe offside'da.
Belki olabilir. Bir de ayaktan fark etmedim yani. Olmayabilir hissi verdi bu arada arkadaşlar ama şöyle bir şey demek istiyorum. Artık ben ilk yarı biterken de söyledim. Hocanın bu değişiklik işini yapmayacağını.
Ali Sowe topu ağlara yolladı ama
Salah'ı şu an çok ikinci yarı 15 dakikada çok o taraftan oynamadık ama Yunus çok iki tane %100 hata bitirdi Yunus.
Şahin ayağından çıktığı anda offside'da yakalandı değerli izleyiciler. Şimdi Gabriel Sara.
Pas tercihleri hakkında çok kötü.
Şut dokunuş Yunus'tan. Osimhen döndü sağ tarafa Şalai'ye.
Yunus'un acil çıkması lazım oyuncan. Yani acil yani şunu artık ikinci yarı öne çıkmaması lazımdı bence Yunus'un.
Barış Alper.
Bu Yunus'a zarar bence hocanın adına.
Şalay tekrar.
Çünkü oyuncuya kötü laflar gelecek.
Gabriel Sara.
Bunu devam ettirmemiz lazım.
Davinson Sanchez.
Yani bunun hocanın görmüyor olmasını düşünmüyorum.
Abdülkerim sol tarafta top istedi.
Yani böyle bir şey yoktur işi umarım.
Israrlı bir şekilde Sara'ya döndü Davinson.
İnşallah kısa bir süre içinde değiştirir diye düşünüyorum Yunus'u çünkü bizim oyunu çok düşürüyor.
Şimdi Şalay. Şalay ceza sahasına. Moçi'den döndü top.
Az önce mesela Osimhen'in bir tane kaptığı top vardı.
Laçi aldı şimdi. Laçi'nin pası. Olawoyin sağ tarafa çevirdi.
Bomboş Osimhen'in önüne top salacak.
Taha Şahin.
Salması gerekiyor sadece. Yapacak başka bir şey yok yani. Çok düşünmeye gerek yok.
Tutmayı başardı oyun alanında.
Osimhen'in önüne topu salacaksın. Osimhen topu aldı sana bıraktı.
Taylan.
Onu bile atamadı mesela. Atak Rize'ye geçti.
Biraz daha risk aldı Taha.
Kontra atak yedik.
Yunus baskıda. Yunus, Osimhen de orada. Noah Lang da geldi. Şimdi Höyer ayağının altından kaçırdı.
Yani acil hocanın mücadele etmesi lazım.
Barış'ın ortası. Osimhen yükseldi ardından. Kafa ve gol. Top ağlarda. Arka direkte. Yunus vurdu kafayı.
<laughs> Adam çıkacak dedi, adam gol attı, gördün mü?
Tam konuşurken ha. Çıkartması gerekiyor dedim, adam gol attı arkadaşlar.
Barış Alper hiç beklemedi, hemen çevirdi
Bana kapı sus dedi, kapat çeneni dedi.
<laughs>
ortaya.
Ama
Sen bu işi bilmiyorsun Turan.
Osimhen yükseldi, vuramadı ama Yunus arka direkte bekliyordu.
yo, ben alakası yok bu işi bilmekte. Yunus şey yapmış olabilir ama ilk yarıda çok kötüydü.
Kafayı vurdu, farkı ikiye çıkardı.
Şu dakika gol atana kadar da çok kötü bu arada.
Taha Şahin'in kaybettiği top, aldığı risk pahalıya mal oldu Rizespor'a.
Buna yapacak bir şey yok. Gol atabilir ama gerçekten çok kötüydü. Umarım yani daha da fazla kötü olmaya gitmez.
İşte Yunus topun kazanmasında bir pay sahibi Galatasaray'ın ve bu tehlikeyi de bu şık kafa golüyle bitiriyor Yunus Akgün.
Şu maç üzerinde maçı izleyip Yunus iyi diyen kimse yoktur muhtemelen. Ama gol atması sevindirdi. Susarız yani gol attığı sürece ama birazcık 10 numara olmadığını şey yapması lazım. 10 numara değil Yunus demek ki.
Uçarak vurdu kafayı.
Kanatla değerlendirmek lazım Yunus'u.
Farkı ikiye çıkardı onunla Galatasaray.
İnşallah orada faul mol vermez.
Yok ki.
Belli olmaz yani, başlangıçta bir şey falan vermez
Alper'in
Ya hiçbir şey yok.
inşallah.
ardından bir kafa golü daha Galatasaray'dan Yunus Akgün'le.
İkili mücadele oynamıyorsan o zaman şu oynatma daha iyi.
Lang daha mücadelesi. Noah Lang Osimhen'le oynadı. Osimhen sıyrılamadı, önünde kaldı. Osimhen bir çalım dar açı. Osimhen ve gol! Top ağlarda Osimhen.
Aynen öyle.
Oğlak mı gene?
İşte bu asist.
Klasını konuşturdu. Kaleci Fofana'dan sıyrılıp dar açıdan ağlara bıraktı topu Osimhen.
İyi yetişti lan onu.
Galatasaray farkı 3'e çıkarttı Rize'de değerli izleyiciler.
Bunlar niye çıplak oğlum? Donmuyorlar mı?
Oyuncu değiştirmeyecek mi hoca? Ben anlayamadım hala.
Ya değiştirmeyecek.
Rizespor savunmasında da topu alamadı.
Ha buna iyi yetişti ha.
Adam 2 metre ayak var oğlum, yetiştirecek.
Osimhen'in önünde kaldı bir kez daha.
Çok şık sıyrıldı. Son derece dar bir açıdan topu kaleye çevirmeyi başardı Osimhen.
Çok iyi. Defansın bir hatası oldu arkadaşlar Rize'nin. Hata derken yani karambolle top tekrar Osimhen'in önünde kaldı.
Galatasaray farkı 3'e çıkarttı Rize'de.
İyi gol. Yani kaleci geçtikten sonra yetişebilmesi için anomali.
9. golünü attı bu sezon ligde Osimhen.
Bence herkes yapamaz o işi.
Oğlum niye yapmaz?
Sacha Boey ve İlkay oyuna girecek Galatasaray'da.
Adamda var 2 metre ayak ya. Ayağını koydu, kalenin arkasında kaldı zaten.
Çaykur Rizespor'da da bir değişiklik olacak.
Bak Sacha Boey ve İlkay giriyor. İnşallah Yunus'tan Salah'ı çıkıyordur. İkisi bu maç üzerinde çok kötü.
Almaz gitsin ya.
Salah'ın kötü olmasının bir yanında bence Barış bu maç üzerinde iyi.
Öncelikle Noah Lang kenara geliyor. Sacha Boey oyuna giriyor.
Baksana Lang'ı çıkartıyor.
Nolan kaldı. Ha!
21 Ocak 2024'te en son Galatasaray forması giymişti.
Diğeri kim? Yunus.
2 yıl aradan sonra tekrar Galatasaray.
Salah'ı belki ileri atacak.
Mihaila ve 90'dan çıkarttı topu Uğurcan.
Oy!
Uğurcan ne kaleci be?
İki nefis hareket.
Uğurcan'ımdır o benim ya. Kalecimdir ki.
Çok iyi bir şut Mihaila'dan.
Uğurcan ne kaleci be?
Nefis uzandı Uğurcan ve bu pozisyonla maçı bitirdi Ozan Ergün değerli izleyiciler.
Maç bitti değil mi? Bakayım şuna.
Mihaila çok iyi kullandı serbest vuruşu. İşte Uğurcan böyle tokatladı topu kornere.
Ne kaleci be?
Müthiş bir pozisyon.
İnanılmaz kaleci ya.
Müthiş bir top.
Arkadaşlar bu arada Rize maçı bitti. 3-0 Galatasaray üstünlüğüyle kapandı. Yani çok gol haricinde çok ekstra oynanan bir maç olmadı. Goller, organize goller ama bakayım Osimhen'in son golü hariç diğer iki golle bizim orta kafa golüydü. Zaten ortayı full deniyorduk ortaları. Lang'ın güzel ortası, ondan sonra Barış'ın güzel ortası, Yunus'un golü. Lang'ın ortasında Barış'ın golü. Sonra Lang'ın iyi bir oyuncu eksiltip Osimhen'e çıkarttığında bence Osimhen harici çok kişinin atamayacağı bir gol. Çünkü kaleci geçtikten sonra çok şey açıldı top. Sıfır açıldı. Yetişip gol attı. Onun dışında Rize'nin de birkaç tane atakları vardı. Arkaya seken. Orta saha bir müddet sonra düştü bizim. İkinci yarının başından şey kadar. Hamleler yaptı hocam ama hamle yapmak da gecikti. Kulübesinde oyuncu yoktu. Onun eksikliğini yaşıyor, yapamıyor diyebilirim. Şu an yedek kulübesinde oyuncularımız da var. Ona rağmen 74'te falan değişiklik yaptık. Bence çok geç. Yani Yunus gol attı. Evet ama ikinci yarıya başlamaması gerekiyordu bence. Çok sıkıntılar yaşadık. Ne baskı oyununda bize etki yapabildi ne pas ilk görüş oyununda. 10 numara demek Yunus'tan olmuyor. Bunu artık öğrenmemiz lazım ama 3 puanı kazandık. Gayet mutluyum. Güzel oyun. Yunus dışında. İnşallah bu şekilde devam etmeye çalışırız. Bir de Naga'yı görmek isterdim. Onu göremedim. İnşallah diğer maçlarda onu görürüz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayalım. Videolar beğenilmesi ve devam etmesi için bizim için önemli. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler.